Bir, milletimize yapılan hizmetler ve milletimizin duası. Milletimizin verdiği destek, oy, birincisi bu. En az onun kadar önemli de milletimizin duası. Biri maddi, biri manevi. İkisinin beraber olması gerekiyor. Hem millet oyunu verecek, yani güç verecek, bu yolla güç verecek, hem de dua edecekler hemşehrilerim. Dua, dua, dua. Ve biz şu anda 7 düvelle mücadele ediyoruz içeride ve dışarıda. Zannetmeyin ki sadece kendi aklımızla, kendi yaptıklarımızla bu mücadeleyi yapıyoruz. Hayır, milletimizin duasıyla yapıyoruz. Milletimizin duasının verdiği güçle yapıyoruz. Bu gücün desteğiyle ayaktayız Allah'ın izniyle hemşehrilerim. Ben bütün milletime şükranlarımı sunuyorum. Hükümetimiz adına şükranlarımı sunuyorum. Ve inşallah bu manevi desteğinizin eksilmeden devam etmesini bekliyoruz, arzu ediyoruz. Pazar günü inşallah yürekten inanıyorum ve istiyorum. Başbakanımız da bizden istiyor çünkü. 30 Mart sabahı belediye yönetimini biraz önce söylediğim çerçevede samimi ve sadece milletin hakkını düşünen adaletli bir anlayışla yönetmek üzere partimizin adayı Osman Bey'i belediye başkanı olarak görevlendirmenizi bekliyoruz ve istiyoruz. Belediye başkan adayımızın şimdi ve inşallah 30 Mart'tan sonra belediye başkanı olduktan sonraki bütün taahhütleri bizim taahhüdümüzdür. Hükümetimizin taahhüdüdür, başbakanımızın taahhüdüdür. Ona Alucra için verdiği bütün sözler bizim sözümüzdür, bizim taahhüdümüzdür. Yerine getireceğimizde de hiç kimsenin Allah'ın izniyle kuşkusu olmasın. Değerli hemşehrilerim, 29 Mart seçimleri hepiniz için, hepimiz için, Alucra'mız için hayırlı olur inşallah. Hayırlara vesile olur inşallah. İnşallah en doğrusu olur. Biraz sonra Giresun'a hareket etmem gerekiyor çünkü orada da son 3 gün yoğun çalışmalar olacak. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum ilginizden dolayı. İnşallah gereken desteği vereceğinize de yürekten inanıyorum ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.